Herkese merhaba. Galatasaray'da Fatih Terim dönemi sona erdi ve yeni teknik direktör İspanyol Domenec Torrent. Bütün ajanslarda, bütün haber sitelerinde, televizyonlarda zaten Torrent'in kariyeriyle ilgili bilgileri okuyabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Nedir Torrent denilince akla ilk gelen? Guardiola. E şimdi Torrent gelince Guardiola oyunu mu oynayacak Galatasaray? En fazla merak edilen soru doğal olarak bu. Nasıl bir teknik adam? Neler yapmış? Her videoda belirtiyorum, yine altını çizeyim. Herkes her şeyi bilemez ama her şeyi araştırabilir, okuyabilir, çevirebilir, sorabilir, uzmanlarıyla görüşebilir ve bilgi sahibi olabilir. Önemli olan araştırıp okumak ve bilgi edinmek. Araştırdım, okudum. Biliyorduk tabii ki Torrent'i ama detaylı olarak sizlerle ne paylaşabilirim? Oyun yapısı, hayata bakışı, futbola bakışı, Guardiola ile neler yapmış, bunları sizinle paylaşmak istedim. Hep beraber bir Torrent'i tanıyalım, bir analiz edelim diye bir Galatasaray videosu çekmek istedim. Hadi başlayalım. bin dokuz yüz altmış ikide dünyaya gelmiş. Katalan, çok fazla futbol oynamamış, yirmi yedi yaşında futbol hayatını bitiriyor, noktalıyor. Ardından da teknik direktör kariyeri başlıyor. Teknik direktörlük kariyerinde de alt liglerde görev yapılıyor, yapıyor. İşte İspanya'da dördüncü lig, beşinci lig, e, ardından işte Girona'ya teknik direktör oluyor. iki bin yedi iki bin sekiz sezonunun başına kadar farklı takımlarda teknik direktörlük yapıyor. Daha sonra Pep Guardiola ile tanışıyor. Guardiola ile tanışması ve beraber çalışması şöyle oluyor. Guardiola Barcelona B takımına geliyor. O da birkaç aydır Barcelona'da işte farklı liglerden futbolcu, futbolcu izleyip rapor sunuyor Barcelona yönetimine. Orada çalışırken tanışıyorlar. Konuşuyorlar, anlaşıyorlar. İlk görevi analiz oluyor. Guardiola'ya pazartesiden cumaya kadar çalışıyor. Video analizi hazırlıyor. Görüntülü analiz, rakibi e, analiz ediyor detaylarıyla ve futbolcuları ve Guardiola'ya sunuyor. İlk görevi bu oluyor Barcelona'da. Sonra Barcelona'da bir teknik direktör sorunu oluyor. Diyorlar ki Jose Mourinho geliyor Barcelona'nın başına. Ama gelmiyor. Laporta kalıyor ve Pep Guardiola'yı takımın başına getiriyor. Guardiola Barcelona'ya gelince yanında arkadaşı Domenec Torrent'i de getiriyor ve başlıyorlar Barcelona'da çalışmaya. Garip bir şekilde Barcelona B takımında olduğu gibi yine kötü bir başlangıç yapıyor Barcelona Guardiola ile birlikte. Ki Guardiola'nın e, kitaplarında da bunu okuyabilirsiniz. Otobiyografisinde de var. Evet, yeni başlamıştım ama kazanmak zorundaydım. Bir taraftan oyunu e, oyunculara anlatmaya çalışırken kazanmazsanız görevde kalamazsınız. Çok endişe duyuyor. Çünkü çok enteresan başlangıçlar var. Numancia'ya kaybediyorlar. Ardından Racing Santander'e karşı evinde berabere kalıyorlar. Böyle artık Barcelona'da gazeteler Guardiola ile olmayacağı başlıyor iki üç maç sonra. Ardından hatta Johan Cruyff bir yazı kaleme alıyor gazetede. Guardiola'nın arkasında durması gerektiğini kulübün çok fazla tartışılmaya başlanıyor.
E, ardından da Sporting Gijon'la maça gidiyorlar. Eğer Sporting Gijon'a kaybederlerse, anlatıyor bunu Domenec Torrent, kaybederlerse lig sonuncusu olacaklar. Barcelona tarihinde bir ilk yaşanacak. Ne oluyor? Gidiyorlar böyle bir panikle. Futbolculara neler yapması gerektiklerini yine anlatıyorlar. O maçı altı gol atarak kazanıyor Barcelona. Sporting Gijon'u farklı mağlup ederek dönüyor. O gün milat oluyor. O maçın ardından Barcelona öyle bir yükseliyor ki tutabilene aşk olsun. O dönemle ilgili çok güzel hikayeler var. Notlarım da elimde, size aktarırken bir sürü araştırma yaptım. Ee, sağ olsun Adem Öztürk'e de teşekkür ediyorum arkadaşım. O da çalışmamda bana yardımcı oldu. Santiago Bernabéu'da Real Madrid'e karşı oynanan, oynanacak olan bir maç var. on sekizde on yedi yapmış Real Madrid. Öyle bir gidiyor ki hazırlanıyorlar Pep Guardiola ile. Pep Guardiola Torrent'i ofise çağırıyor. Diyor ki Dom, bir şeyler yapmamız lazım. Farklı bir analiz istiyorum senden. Gidiyor, görüntüleri izliyor. Real Madrid'in maçlarını tek tek izliyor. Analizini yapıyor. Geliyor Guardiola'nın yanına. Diyor ki Pep, farklı bir metot deneyeceğiz. Messi'yi forvette oynatalım diyor. Ki o dönem maçtan önce çok fazla da eksiği var. Ya da oynayan oyuncuların sakatlıkları var. İşte Iniesta'da sakatlık var. Thierry Henry'de sakatlık var. İşte Pique o zaman çok genç zaten. Hem genç oyuncular hem sakat oyuncular ağırlıkta bir kadrolu sahada ve Messi'yi forvet olarak işte sahte dokuz diyorlar ya, o şekilde oynatma planı geliştiriyor. Guardiola tamam diyor. E, Torrent tabii endişeleniyor. Eyvah diyor, eğer uymazsa yandım diyor. Yani çok kötü olur benim için diye bir korkuyor hatta. Messi ile konuşuyor Guardiola, ikna ediyor onu bu şekilde oynamaya. Maç kaç kaç bitiyor dersiniz? altı iki. Barcelona tarihi bir farkla kazanıyor maçı ve Torrent o dönemden sonra zaten Guardiola ile birlikte yükselişine devam ediyor. Neyse, iki bin on iki Şampiyonlar Ligi yarı finalinde o Chelsea maçından sonra zaten Guardiola diyor ki ben ayrılıyorum, ben devam etmeyeceğim. Torrent'in iki yıl daha sözleşmesi var. Guardiola sonrasında gidiyor. Torrent arafta kalıyor. Ne yapacağım ben diyor. Gideyim mi kalayım mı, ihanet etmiş gibi hissettim diyor Guardiola'ya. Sonrasında devam ediyor çalışmaya. Bir süre sonra Amerika kampı öncesi Pep Guardiola ile bir araya geliyorlar. Guardiola ile buluşuyorlar, oturuyorlar, seviniyor Torrent. Diyor ki tekrar analist olarak Pep'le beraber çalışacağım diye. Ama analist olarak çalışmıyor. Yardımcı antrenör olarak çalışıyor. Sadece şöyle bir soru soruyor. Nereye gidiyoruz Pep diyor. Premier Lig'e mi gidiyoruz? Beklenti öyle çünkü. Pep Guardiola'nın Premier Lig'e gideceğini bekliyor herkes. Hayır diyor. Almanya'ya gidiyoruz. Bayern'in yolunu tutuyorlar. Kolay da bir dönem değil aslında baktığınızda. Bayern Münih'te Heynckes gitmeden zaten üç kupayı da almış. Şampiyonlar Ligi, Almanya Kupası, Bundesliga hepsini kazanmış. Sonrasında zorlanacağını düşünüyorlar. İkisi de ama zorlanmıyorlar. Bayern Münih'te Pep Guardiola ona şu görev veriyor.
Dom diyor, senin görevin, tamam yine benim yanımdasın, yardımcım olacaksın ama duran toplar senden sorumlu diyor. Duran top antrenörü sensin. Bütün stratejilerini yenile, geliştir ve takıma bunu uyarlayacağız şeklinde bir görev veriyor. Bundan sonraki süreçte, yani Bayern'deki süreçte duran top antrenörü desek daha doğru olacak. Böyle bir görevde devam ediyor Torrent. Barcelona'da nasıl Messi'yi sahte dokuz oynatan, yani oynatmasını öneren Torrent ise Bayern Münih'te de Lahm'ı kanattan orta sahaya evrilmesini sağlayan yine Torrent oluyor. Maç içinde Chelsea maçında yaptıkları değişikliklerle işte yenik durumdalar. Guardiola çağırıyor. Daha önce konuştuğumuz gibi yapalım mı diyor. Torrent diyor ki evet, direkt ortaya alalım diyor. Lahm'ı ortaya alıyorlar. Yani oyun içinde çok fazla böyle ilginç değişiklikler yaparak, kimsenin ya olmaz bu diyeceği değişiklikleri yaparak sonuç almış bir antrenör, bir şu an için teknik direktör Domenec Torrent. Sonra City'ye gidiyorlar. City'de de malum yüz puan kulüp rekoru, önemli bir başarıya imza atıyorlar. E, sene oluyor iki bin on sekiz. Diyor ki ya Pep, ben artık kendi yoluma gideyim. Tamam diyor. Manchester City ile de e, ortak hareket eden New York City kulübüne gidiyor. Amerika'da görev alıyor. E, orada uzun yıllar kalmak istiyor ama e, çok nedenlerini anlayamadım. Hiçbir röportajında net olarak ifade etmiyor ama devam etmiyor. Ki orada da yaşadıkları var. E, gidiyor. E, takım kötü giderken biraz daha savunma ağırlıklı oynatıyor. Daha sonra oyuncuları topluyor. E, yeni sistemler deniyor. Ama sonuçta ayrılıyor. Ardından Flamengo'ya gidiyor. Flamengo'da yaşadıkları zaten Brezilya biraz bize benziyor. Çok fazla teknik adam değiştiriyorlar orada da. Ve baskı çok büyük. Aslında baktığın zaman çok kötü bir futbol yok. İzleyebilirsiniz. Scout arkadaşlarımız da paylaşıyor Flamengo'nun maçlarını Torrent döneminde. Öyle kötü bir oyun yok. Yine işte savunmadan topu oyuna sokuyor. Kanat oyuncularına özellikle hangi, yani mesela iki kanat da aynı anda belki çok akıcı olmuyor. Bir kanat daha fazla etkili o maçta, hangisi daha etkili kullanılacaksa ona ağırlık veren bir teknik adam. Önde yine e, presi yoğunlukla yapan bir teknik direktör. Ama orada e, basınla ilişkileri çok zayıf, e, yönetimle ilişkileri çok e, iyi değilmiş. Ondan dolayı da beklenenden daha kısa sürmüş. Ya baktığında kendi röportajlarında da söylüyor. Genel anlamda dört üç üçü kullanıyor ama oyuncu modellerine göre taktiğini değiştirdiğini sık sık dile getiriyor. Bir dönem diyor işte dört dört iki baklava modeli modaydı. Onu da kullandık ama ağırlıklı olarak dört üç üç oynamış. Bu da bir gerçek. İşte bek oyuncularını nasıl daha aktif kullandığını City'de de gördük. Kanat oyuncularını daha fazla içeriye adapte etmeye, ortaya adapte etmeye çalışmış. Yani hep oyuncuların rollerine göre, oyuncuların kapasitesine göre daha doğrusu oyun icat etmeye çalışan, devamlı kendini geliştirmeye adamış bir teknik direktör. Az evvel söyledim ya, genellikle oynadığı taktikler işte dört üç ağırlıkta gitti diye. Şöyle bir açıklaması var Domenec Torrent'in. Nereye gidersem gideyim, nerede olursam olayım, şunu hiçbir zaman unutmayacağım ve gerçekte bu. Futbol teknik direktörlerin değil, futbolcuların Onlara ait. Bizlere ait değil. Ee, bazı teknik adamlar, teknik direktörler Pep gibi oyunu geliştirebiliyor. Bazıları da geliştiremiyor. Ama olması gereken şu diyor. Yani futbolcu vurgusu şundan dolayı oluyor. Önce futbolcularla konuştuğunu, futbolcularla diyalog kurduktan sonra bir ve izledikten sonra onlarla konuşup neleri yapıp neleri yapamayacaklarını konuştuktan sonra bir taktik anlayış belirlediğini dile getiriyor. Yani siz isterseniz dört dört üç üç, dört beş bir, dört dört iki fark etmez. Böyle oynayacağız deyin. Hayır, o futbolcular oyun, oynamak istemezlerse veya ikna olmazlarsa veya oynayacak kapasiteleri yoksa oynayamaz diyor. Oyuncu grubuna göre taktik anlayışı belirlemenin daha doğru olduğunu söylüyor. Zaten video analizine bayılan, tüm oyunculara e, algılarını daha açık tuttuğuna inandığı için her rakip takımla ilgili ve kendi oynadıkları maçtaki hatalarıyla ilgili devamlı ama devamlı video analizi yapan bir teknik direktör. Evet, kazanmak istiyorum. Kazanmazsam çok sinirlenirim ama benim için ilk etapta iyi oyun önemli. İyi oynayamazsak kahrolurum diyor. Bu arada mesela Galatasaraylı taraftarlardan da çok fazla duyuyorum bunu. Diğer takım taraftarlarda da gerçi bu tarz ifadeler var. Basın toplantılarında takımın neyi amaçladığını, neleri yapmak istediğini, neleri yaptığını, neleri yapamadığını çok net bir şekilde Domenec Torrent'ten dinleyeceksiniz. Böyle bir teknik direktör anlatacak. Biz şunu amaçladık, burada bunu yapamadık, şurada şunu yapabilirdik diye ya da hafta içi biz şuna şuna ağırlık verdik ama bunu bunu yapamadık şekilde açıklamaları izleyebileceksiniz. Şimdi Fatih Terim sonrası tabii ki bir baskıyla karşı karşıya kalacak. Sabıra ihtiyaç var. Çok klasik geliyor ama bu tarz teknik direktörlerin oyununa sabır göstermek lazım. Ama altını çiziyorum. Pep Guardiola da kitabında belirtiyor. Benim oyunum içinde zamana ihtiyaç vardı. Yaşadığı kırılmaları az evvel size anlattım. Ancak kazanmak zorunda olduğumu biliyordum. Sadece bize özel değil, dünyanın her yerinde bu böyledir. Kazanamazsanız sıkıntı yaşarsınız. Takım oluştururken devamlı kaybedeceğiniz anlamına gelmez bu. İyi oyun belli bir dönemden sonra kırılma noktasını aştığınızda size zaten farklı bir şekilde geri dönecektir. Gençlerle çalışan, gençlerle çalışmayı seven, özellikle Flamengo'da da yaptı. Altyapıdan yedi oyuncuyu çıkarmıştı orada. Tecrübeli oyuncularla birlikte oynatmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde de bunu denedi. Yani gençleri ve genç oyuncuları geliştirmeye, farklı pozisyonlarda mesela işte bir oyuncu varsa dört üç üç oynamayız, işte üç iki üç işte devam eden böyle bir oyun oynarız. Yani bu zihniyette bir teknik direktör. O nedenle Galatasaray'da proje bazlı düşünerek bilgiye odaklı Torrent'i tercih etti. Hani ne yapmış ki Torrent diyebilirsiniz. Tamamen bilgi odaklı yani. Savunmadan kesinlikle uzun topla çıkan bir oyun asla göremeyeceksiniz. Kesinlikle bir ön libero var ve o ön libero üzerinden pas trafiğini yönetip e, Kanatlara taşıyan bir oyun anlayışı ama çift kanadı ağırlıkla kullanmıyor. Her maç birini daha fazla ağırlıkta tercih ettiğini görüyoruz. Bir kez daha söyleyeyim onu. Hani o Gedson transfer olur mu olmaz mı diye sorulacak büyük bir ihtimalle. Yani öyle bir e, oyuncu modeli, yani o ön libero modeliyle e, oynayan bir e, oyun anlayışı içinde Torrent. Öyle ceza alanı dışından çok fazla şut çekmesine izin vermez. Genellikle ceza alanı içinden zaten atılan e, gollerin, teknik direktörün yaptığı takımlarda da öyle. E, ceza alanı içinden atıldığını görüyorsunuz. Ne olursa olsun işte kanatlardan topu taşıyanlar, ortadan gelen alverlerle, verkaçlarla hep ceza, yani yüzde seksen seksen beş ceza alanı içinden oluyor goller. Ha bizim ligde nasıl olur bilmiyorum. Kapanan takımları nasıl açacak onu da merak ediyorum. Ama öyle gelişi güzel ceza alanından vur kaleye vur kaleye oyununu göremezsiniz. Özellikle rakip ceza sahası önünden itibaren takımlarına yoğun bir pres yaptırıyor. Çok fazla e, pres, baskıyla boğup topu kazanıp e, golle buluşmaya çalışıyor. O nedenle belki de hani bekleri çok fazla çıkarmadığını, temkinli e, olduğunu da düşünürsek ön alanda presi de şiddetli olduğunu söylememiz lazım. Bunlar yapılan analizler, e, verilen dosyalarda hepsi yazıyor. Takımlar nasıl oynamış, istatistiklerle, verilerle sizin de ulaşabileceğiniz şekilde internette var, bakabilirsiniz. Torrent demek daha fazla pas demek, daha az ikili mücadele demek. Yani çok fazla pas yapacak takım. E, sıkılmayın, şimdiden söyleyeyim. Pas oyununa ağırlık verecek. Yani istatistiklerin çoğu yüksek çıkacak. Hani bizde klasik oluyor ya, top rakipte, top rakipte kalsın. O vermiyor yani. Vermek istemiyor top. Rakipte kalmasın, bizde kalsın ne olursa olsun diyen bir teknik direktör. Madem iyiydi neden hiç başarısı yok şeklindeki e, sorulara yanıt vermiyorum. E, çünkü e, eğer o şekilde bakıyorsanız Guardiola'yı takımın başına getirmeniz lazım. Böyle bir durumda şu an hiçbir kulübümüz için söz konusu değil. E, iyi veya kötü diye bakmak yerine takıma ne katabiliri bakmak daha önemli. Çünkü e, Torrent de tek başına yeterli olmaz. Bu bir ekip işi. Torrent ve Torrent'in yanındakiler yani. Nasıl o Guardiola'nın yardımcısıydı, duran top antrenörüydü. Evet biliyor, bilgi sahibi, devamlı kendini geliştirmeye açık bir teknik direktör ama onun ekibinin de ne yapacağı önemli. E, Torrent gibi bir ismin de e, ekibinin iyi olduğunu tahmin ediyorsun. Ama dediğim gibi geçmişe bakıp ne başarısı var ki dersen bir sürü teknik direktör geldi. Başarısı olan ne yaptı diye de sorulur yani. Hali hazırdaki oyuncularla istediğini yapabilir mi? Tabii ki bu muamma. Onu göreceğiz. Ancak istediği oyun anlayışının yaş ortalaması yüksek bir takımla olma ihtimalinin düşük olduğunu söyleyebilirim. Yani genç oyuncularla, genç yaş ortalamasıyla yapabilir. Galatasaray'da da bir sürü genç oyuncu var zaten. Daha önceden de analizini yapmıştır diye tahmin ediyorum. Yapar mı, yapmaz mı istediğini gerçekleştirebilir mi göreceğiz. Ama Torrent'in hikayesi böyle.